Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Çelikarslan. Prototürk.com için hazırlamış olduğum bu yeni eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ise sizlerle birlikte map fonksiyonunun kullanımını göreceğiz. Map fonksiyonunun kullanımı stil olarak, işlev olarak değil aslında filter'la çok benziyor. Öncelikle ben bir tane liste oluşturacağım. Liste yazıyorum. Liste yazdıktan sonra bunun içerisinde 10, işte yine 9, bu sefer kısa tutacağım, 8, 7, 6 diyelim. Normalde filter'la biz ne yapıyorduk? Teker teker bunları filtreleyebiliyorduk. Bir süzgeçten geçirip daha sonrasında kalanlarla yeni bir liste oluşturabiliyorduk. Map sayesinde ise teker teker biz buranın içerisindeki elemanlara müdahale edip bu elemanların üzerinde değiştirme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Şu şekilde ve şöyle yapalım direkt olarak. Ben bir tane yeni alt liste diye bir tane yeni bir liste oluşturayım. İstiyorum ki bu listenin içerisindeki elemanların teker teker içerisine geleyim ve teker teker bunların hepsini örneğin 2 ile çarpayım. Daha sonrasında ise 2 ile çarpılmış hallerinden yeni bir liste oluşturayım. Bunun için ben öncelikle map fonksiyonumu çağırıyorum. Map fonksiyonu geçen filter gibi yine aynı şekilde birinci parametresi bir adet callable, yani bir adet function olacak, aslında fonksiyon olacak. İkinci parametresi ise bir adet iterable, yani iterable dediğimiz şey burada bir liste olabilir, artık aklınıza ne geliyorsa bir tuple olabilir. Yeter ki iterable olsun. Bir tane de iterable istiyor. Öncelikle ben bir tane iterable vereyim. İkinci parametreye listeyi yazıyorum. Bu bizim iterable'ımız. Birinci parametre ise bir adet fonksiyon istiyor. Ben burayı fonksiyon olarak isimsiz bir fonksiyon kullanacağım. Yani lambda kullanacağım. Lambda expression'ı kullanacağım. Bir parametresi olacak x. Daha sonrasında bu parametreyi de ben 2 ile çarpacağım. Şimdi burada ne yapmış olduk? İsimsiz bir fonksiyon oluşturmuş olduk. Map fonksiyonu sıra sıra listenin içerisindeki bütün elemanları gelip burada çalıştıracak ve geriye döndüren değeri burada yerine yazacak. Yani kısacası listenin içerisinde 19, 8, 7, 6 var. Kısaca ilk 20, işte 18, 16, 14 ve 12 şeklinde bütün hepsi güncellenmiş olacak. Daha sonrasında bu map biliyoruz ki filter gibi geriye bir tane obje döndürüyordu. Ben burada print yazdırıp burada bunu bastırırsam ekrana bana bir tane map objesi dönecek. Map objesi de aslında map class'ından geliyor. İsterseniz buraya gelip şöyle type yazıp şöyle buradan bunu çalıştırırsanız da gördüğünüz gibi class map onu da göreceksiniz. Şimdi şöyle bir işlem yapayım ben. Bu geri dönen objeyi biliyoruz ki ben liste içerisine alırsam o vakit ne olmuş olacak? Bu map güncellenmiş bir veriyi bize geri olarak liste olarak döndürecek. Şöyle yapalım, uzun lafın kısası. Yeni alt tire liste diyorum ve bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 20, 18, 16, 14 ve 12 şeklinde başarılı bir şekilde sırayla gittik. Listenin bütün elemanlarını mapledik.
İçerisindeki değeri 2 ile çarptık. Bura 2 değil, yani isterseniz 3 yapın. İsterseniz biliyoruz ki üslü sayılarda şöyle yıldız yıldız kullanabiliyorduk. İsterseniz bu şekilde yapın. Gördüğünüz gibi sırayla 10'un, işte 9'un, 8'in, 7'nin ve 6'nın üslü ifadesini de karelerini aslında almış olduk. Bu dersimizde ise map'in kullanımını gördük. Bir dahaki dersimizde <laughs> konuşamadım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.